Kazanamıyorsunuz, kazanamıyorsunuz. Milleti kandırmayın dedim diğer partilere. Dün mitingi yaptık. Şimdi ne oldu? Bu şehrin, bu şehrin çarşıda biz bir ay önce çarşıdaki seçim büromuzun açılışında on bin insanı toplamıştık. Biz on bin dedik, inanmadılar. Dün Yenişehir'de Abdullah Gül Parkı'nda Hanımlar Koordinasyon Merkezimizin açılışını yaptık. Oraya tam on binin üstünde insanı topladık. Bu şehrin iddia ediyoruz gördüğü, göreceği en büyük kalabalığı topladık. Başka bir şey daha, başka bir şey daha. Bu şehirde dünkü kalabalıklardan sonra eğer daha büyük bir kalabalık toplayacak olan birileri varsa o da yine biz olacağız. Öyle, öyle köylerden, kasabalardan toplama değil, Zile'den, Tokat'tan getirme değil. Aynı anda Zile'de de, aynı anda Tokat'ta da vardı. Bundan dolayı başka yerden gelen değil, bu şehrin öz evlatlarıyla doldurduk. Şimdi artık, artık dünden beri, dünden beri sormuyorlar. Dünden beri sormuyorlar. Seçimi kazan, ondan sonra yapacaklarını anlat demiyorlar. Telefonlarımıza mesajlar yağıyor. Başkanım, seçimlere yirmi beş gün var ama bu iş bitti diyorlar. Ama biz, ama biz çalışmaya devam edeceğiz. Bakın, şimdi de, şimdi de diyorlar ki Yılmaz Başkan, tam kırk tane projem var broşürlerinin arkasında. Bunları nasıl yapacaksın diyorlar. O kadar da kendinden emin konuşuyorsun ki. Diyorsun Ki diyorlar, biz bu şehirde göçü durduracağız. Diyorsun ki diyorlar, biz bu şehri iş arayan değil, iş arayan bir şehir yapacağız. Diyorsun ki beş yıl içerisinde Allah ömür verirse beş bin yeni iş alanı oluşturacağım diyorsun diyorlar. Ben onlara diyorum ki biz bu şehir için dersimize çalıştık, biz ödevimizi yaptık, ekibimiz hazır, projelerimiz hazır, umudumuz var. Arkamızda dağ gibi bir başbakan, dağ gibi bir hükümet var. Bizler, bizler, bizler var ya bizler, bizler İstanbul'a Büyükşehir Belediye Başkanı olduğu zaman patlayan çöp dağlarının yerine gençler için spor kompleksleri, yeşil alanlar, gökdelenler diken büyük belediye başkanlarının çıraklarıyız. Bizler, bizler on yedi milyonluk, on yedi milyonluk İstanbul şehrinin trafik sorununu çözmek için üçüncü Boğaz köprülerini denizlerin altından raylar geçiren AK Partili belediye başkanlarının yol arkadaşlarıyız. Bizler, bizler sadece on bir ay başbakanlık yapmasına rağmen memuruna, işçisine yüzde üç yüz zam veren büyük, büyük hocaların talebeleriyiz. Bizler büyük hocaların, büyük ustaların, büyük başbakanların izinden giden bu şehrin AK Partili neferleriyiz. Tam burada, tam burada, tam sözün burasında, sözün, sözün tam burasında Necip Fazıl'ın şiirini bekliyorsunuz biliyorum. Tohum saç, Bitmezse toprak utansın. Hedefe varmayan mızrak utansın. Hey gidi küheylan, koşmana bak sen. Çatlarsan doğuran kısrak utansın. Eski çınar, şimdi Noel ağacı. Dallarda eğreti yaprak utansın. Ustada kalırsa bu öksüz yapı, onu sürdürmeyen çırak utansın. Bu şehre, bu şehrin çarşını, çarşısını, pazarını canlandırmak için çarşısını modernize edeceğiz. Hemen çarşısının içerisinde bulunan eski belediye sitesini, yeni belediye sitesini çiçek gibi restore edeceğiz. Çarşımızın içerisinde trafiğe kapalı alanlar olacak. Sadece hanımefendilerin çalıştırmış olduğu çarşının içerisinde sokaklar olacak. Bakın, bizim çarşımızın insanın yüzüne gülmesi lazım. Albenisinin, cazibesinin olması lazım. Balıkçılar için ayrı çarşı, kasaplar için ayrı çarşı, kuyumcular için ayrı çarşılar içeri edeceğiz. Çarşımız için müsaadenizi istiyorum, projelerimi anlatamıyorum. Apartmanlardan rahatsızlık verdiğimiz insanlar var. Onların daha fazla rahatsız etmeden derdimizi anlatmamız lazım. Bakın, çarşımızda galericiler için ayrı bir bölüm, kuyumcular için ayrı bir çarşı, kasaplar için ayrı bir çarşı, balıkçılar için ayrı bir çarşı olacak. Çarşımızın yanı başındaki Milli Egemenlik Parkı, bu şehrin insanının gece on ikiye kadar gelip gitti, eğlendiği, vakit geçirdiği tam bir aile çay bahçesine dönüştürülecek. Çarşımızın yanı başında bir Yeşilırmak var. Yeşilırmağımızın kenarı aynen Tokat gibi, Amasya gibi olacak. Yeşillendireceğiz, çiçeklendireceğiz, büfeler, kamelyalar. Sizler, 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 sizler Yeşilırmak'ın kenarında ailenizle birlikte dolaşırken ya da Yeşilırmak'ın kenarında konak evlerinde semaver çayı içip ya da kebap yerken Irmağın içerisindeki kuğuları, ördekleri ve kazları izleyeceksiniz inşallah. Şu Yenişehir, şu Yenişehir, şu Yenişehir'in bulunduğu bölgede büyük bir tane yeşil alan, park, bahçe inşa etmek istiyorduk. Ancak yer bırakmamışlar. Ama bizde çözüm çok. Bu Yenişehir'de ne kadar okul varsa, şurada Endüstri Meslek Lisesi, İmam Hatip Lisesi, Cumhuriyet Lisesi, Ticaret Lisesi, Cengiz Topel İlköğretim Okulu, Mimar Sinan Okulu, bu okulların bahçelerini Park Bahçe Müdürlüğümüz eliyle yeşillendireceğiz, çiçeklendireceğiz, kameriyeler koyacağız, güvenlikçi olacak, ışıklandıracağız. Çocuklarınız okul bahçelerinde nezih bir ortamda teneffüs yapacaklar. Sizler, sizler hafta sonu pikniğinizi okul bahçesinde yapacaksınız. Bu Yenişehir, bu Yenişehir'de sağanak bir yağmur yağdığı zaman zemin katlarınızı su bastığını biliyorum. En büyük para ne kadarsa yine de harcamadan çekinmeyeceğiz. Bu Yenişehir'in altyapı sorununu çözeceğiz inşallah. Yenişehir'deki, Yenişehir'deki semt pazarını, Yenişehir'deki semt pazarını cadde ortalarından, sokak ortalarından çıkartacağız. Kapalı, müstakil bir pazar yeri haline getireceğiz. Bizim dönemimizde, bizim dönemimizde yeni bir çarşamba pazarı, yeni bir sanayi sitesi, yeni bir hayvan pazarı, yeni bir mezbahane, yeni bir aşevi inşa edilecek. Bizim dönemimizde beş yıllık zaman içerisinde doğalgazın girmemiş olduğu tek bir sokağımız bile kalmayacak. Bizim dönemimizde hastane, hastane, hastane tepesinin çevresi, hastane tepesinin çevresi mesire alanlarıyla donatılacak. Hastane tepesindeki şelale restoran, Zile yolundaki büyük otel ve havuz, Restore edilecek, sizlerin işletmesine sunulacak. İşletemezsek satacağız, parasıyla başka bir hizmet sunacağız. Ama asla, ama asla kaderine terk etmeyeceğiz. Güzel insanlar, bizim dönemimizde bu şehir tam bir şantiyeye dönecek. Bu şehrin, bu şehrin müteahhitleri, bu şehrin ustaları, bu şehrin işçileri çalışacak. Bizim dönemimizde, sadece bizim dönemimizde beş yıllık zaman içerisinde bir tane salça fabrikası, yem fabrikası, meyve suyu fabrikası, et entegre tesisi, süt entegre tesisi, ayçiçek yağı fabrikası inşa edilecek. Beş yıl içerisinde. Ama ne kadar çok proje, ne kadar çok proje ve hizmeti size ulaştırırsak ulaştıralım. Bana bakın bana. Şu gökyüzünden yıldızları alsam ve sizin şehrinizin üstüne lamba diye assam, gene de şu şehrin çarşısını, pazarını canlandırmadan kendimi başarılı saymayacağım. Sizin, sizin kaldırımlarınızı, sizin kaldırımlarınızı ve yollarınızı zümrütten döşesem, gene de şu göçü durdurmadan kendimi başarılı saymayacağım. Sizin, sizin sokaklarınızı ve caddelerinizi Paris'in sokakları, Paris'in caddeleri gibi yapsam gene de bir şey yaptım demeyeceğim. Ama ne zaman ki şu gençlere iş buldum, o zaman kendimi başarılı sayacağım. Sevgili Turhallılar, bizim dönemimizde bu şehirden üç tane şeyin de sırtını yere getireceğiz.
Bu boynumuzun borcu. Bu yeneceğimiz şey Turhal'ın maddi problemleri değil, manevi problemleridir. Bir, bu şehirde ırkçılığı yeneceğiz, ırkçılığı. İki, iki, bu şehirde partizanlığı yeneceğiz. Üç, üç, bu şehirde mezhepçiliği, Alevisini, Sünnisini ayırmadan yeneceğiz inşallah.